Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla birlikte ve Anıl'la birlikte, yani arkadaşımla birlikte diğer videodaki merhaba.
Oğlum. Suluk.
Su, sulu. Suluk mu? Aa sulu.
Ay Fortuna ne güzel de seviyor aşkım.
Ne diyorsun? Hadi.
Aşkım ne geyik.
Hadi annem geliyor. Şimdi başlıyoruz. Hadi ilk odun. Yiğit. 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 Kime diyorum? E, bize bir tane şarkı söyle. Aha.
İnşan serdine hadi bize bulaşmaya. Öleceksin çığlıktan kavga çıkarmaya. Kan yok damarlarında, kanlar kanalıyım ama dövüşmeye çalışıyorum. Sırtımda kısa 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 yerlere gelince gelince kaçı kaçırdı. La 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 la.
Tamam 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 dur.
Gerçek ezin.
Dur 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 dur. Dur. Dur dur kulağımı sağır ettin. Arkadaşlar bugün kurt evcili.
Melodi zihninden otur izle şovumu ve salyaları stil. Bu iş böyledir.
Salyalı.
Arkadaş zeki böyledir. Akan zeki.
Arkadaşlar bu, bu videoyu bitirene kadar şey olacak galiba.
Bu arada bazı atladığım yerde olabilir şarkı.
Sonunda.
Ne oluyor lan?
Ben
Ne oluyor?
Anıl Max Max sessiz Max videosu çek.
Nasıl bir şarkı?
Ya ya git buradan.
Ya başka şarkı mı kullanılır?
Oha bug'a girdi. Anıl zıpla.
Ne?
Anıl bir gelsene. Bir, bir dur yerinde. Anıl bir dur.
Bana bile
Bir dur yerinde dur.
Hayır.
bir nefret ile acırsa kaçsana kapımda
Dur kafana çıkacağım. Atla deyince atla. üç, iki, bir zıpla. Oh, gördün mü?
olurum yanında severim
Sus lan sus.
Anıl ne diyorsun sen? Tamam Yiğit neredesin?
olarak
Yiğit.
Sarı, sar oğlum sar, sar
yapma.
Yiğit.
ya oğlum.
Şimdi ağaç ağaç kas.
Ne?
Ağaç kas.
Maksimum seviye.
Arkadaşlar bu arada arkadaş bu Yiğit'le ikinci videom. Yiğit bunu aklında ne düşünmüyorsun? Ama düşünmüyorsun.
Beyler benim hile kullandığımı hala bilmeyen biri var mı? Yorumlara yazsın.
Hile kullandığını bilmeyen varsa yorumlara yazsın. Yazın. Şu anda hile kullanıyor. Neredesin? Neredesin? Gel bir hileyi gösterelim.
Ben orada uçunca bir yerlere gidiyorum. Harita oluştur bak yerine.
Bundan önceki videoyu izlerseniz orada hile kullandığını görebilirsiniz. Şu anda hile kullanıyor. Uçuyor musun?
Burada beni bildirenin evini bulacağım, basacağım. Abone olmayanın evini basacağım. Abone olun.
Basamaz.
Gece yaklaşıyor. Ağaç kasın.
Aha gece yaklaşıyor diyor.
Eski Fenerli.
Yok artık.
Akşam.
Abi, abi ben çok uzaktayım.
Ee, bir şey olmaz. İlk gece bir şey yapmıyorlar.
Ay sanki ben hiç değilim. Allah aşkına sö- söylediğin şeye bak ya.
Şimdi şey ananı ananı. Canavar canavar.
Canavar sana bir şey yapmaz ilk gün, tamam mı?
Kurt var.
Ya bana ne oğlum canavardan? Uçarım ben zaten.
Kurt. Işık. Işık açtı.
Yok artık.
Işık. Işık var. Ağlama kurt ağ.
Mesela ışığı nereden gördün, buldun lan?
Bana ne?
Aha uçuyor bakın. Uç bakayım. O helikopter bug'ını yapsana, helikopter bug'ı.
Beyler ben bunları buldum ya.
Oo.
Bu gerekli şeyleri buldum ben.
Ya bir git ya.
Ya bir git ya.
<laughs> Yiğit.
Oo. Bunda çok iyi şeyler yapılır.
Yiğit burada ben de uçabiliyorum.
İyi mi?
Göstereyim mi? Yiğit gel şimdi bak. Şurada dur, tam burada. Tam şurada dur, yanıma gel. Şurada dur. Şurada. Tam.
Beyler neden oldun ya? Oğlum neden?
Tam yerinde dur. Yerinde dur. Hareket etme.
Tamam kardeşin el feneri bulmuş.
Hareket hareket etme. Bir dur. Hareket etme. Bak. Bir dur, hareket et. Ya bir hare hareket etme bir. Bak ben şimdi kafanın üstüne çıkıyorum ya. Şimdi sen zıpla. üç, iki, bir zıpla. Zıpla.
Lan oğlum telefon kapanıyor ne oluyor?
Tamam. Oy uçtum. Gördünüz mü? Bir dakika. Ben kafanın üstündeyken sen uçarsan ne olur? Uç. Aa düştüm. Dur yine yapalım.
Böyle oldu.
Dur bakayım. Dur kafanın üstüne. Lan dur. Heh.
Abi.
Oğlum ben hile açmayayım ya. Zaten telefon kapanıyor sürekli.
Aç.
Hile açınca.
Aç bakayım şimdi. Ha.
Yok hile açınca sürekli telefon.
Abi on bir tane odunu nereden, şeyi nereden buldunuz?
Beyler bir dakika ben azıcık buraya
İyi ben yaptım.
Ya. Ya ben senin var gebertirim.
Arkadaşlar haritanın...
seksen dokuz bir harita yaptım.
Ya yapamıyorum.
Bana ne? Uye.
Ya, ya senin ben
Hadi ağaç kasalım.
ee,
Beyler tüccar geldi, ben bir tane tavşan ayağı bulmuştum. İyi balta aldım. Çünkü bende yıkma var.
iyi çanta mı?
İyi şanslar çanta.
Bana bir tane bulsana.
Ben de bu ben şu anda ben
Hayır bulamam.
Ya bana ne bul?
buldum. Ama yapma şöyle.
Tamam.
Ya oğlum bir tane şey bulmak o kadar zor ki senin haberin var mı?
Harbiden Anıl.
Bana ne?
Aha.
Buraya biri mi geldi?
Gel buraya.
Hayır, ben buraya gelmiş.
Gel.
Ben neden buraya geldim?
Aa biftek buldum. Ben bu, ben bu kurtun bifteğini çalıyorum.
Harita kim yaptı?
Ben
Ben elmasa gidiyorum. Bay bay.
O kanal biftek severim.
Ben elmas bulacağım.
kanki ben çok güzel bir yere geldim.
Aynen bu.
Hemen yanıma gelin. Hemen beni takip edin.
Neredesiniz?
İlk yere şu anda yeni güncellemeyle gelen yere geldim.
Ben neredeyim? Ay.
Aa, Anıl.
Kurt saldırıyor bana.
Anıl burada flütü ve şeyi yükseltmek var. Ee, olta yükseltme var Anıl.
Ben neredeyim?
Aa, tavşan içeri sızdı. Hemen tavşanı sız, sız, sızma planında.
Ben neredeyim?
Şöyle. Hadi lan. Oha. Tavşana bak. Ya çıkmadı yine. Bunun arkasında ne var arkadaşlar? Bilen varsa söylesin. Giremiyorum ta içine. Yüreğiyle.
Ne oluyor?
Mane mane mane.
Ne oluyor oğlum? Burada yüz bin tane kurt var. Ay. Hazine var.
Oo.
Hazine buldum. Elmas var ama kurt
Yine çıkmadı.
Hazine mi bulduk?
beni
Çok güzel.
Yok. Tavşan bug'a girmiş.
koruyacak.
O sandık var. Anıl senin bulduğun sandığı ben de görebiliyorum şu anda.
Görüyor musun beni?
Evet. Seni görmüyorum. Anıl sen elmasın orada mısın?
Ya sonra ne yaşıyorsunuz Allah aşkına?
Evet.
Sen an, sen neredesin şu anda? Sen elmasın oradasın Anıl. Sen Yiğit'i görebiliyorum. Ben şu anda
Beyler acıktım diyor.
acıktım.
Beyler yemek getirin, acıktım diyor.
Yemek ye.
Bana ne?
Tamam yemek ye. Ben Zana ne?
Ya bir de bana ne diyor kardeşim? Bu nasıl bir kardeştir ya?
Bana ne?
Yani tamam, tamam al eski feneri.
Bana el feneri ver. El feneri. Bırak.
Yok denemiyorum.
Aha sandığa gidiyorum. Anıl ben sandığını buldum. Şimdi
Kurt
Bir de beyler
sandığını.
ne?
ben yine böyle gereksiz şeyler getirdim.
Allah gereksiz şeylerinde.
Arkadaşlar ikinci gecede bize saldırıyor mu canavar?
Hayır.
Tamam o zaman.
Kısası. Şarkıyı yine bas.
Ay buraya.
Bas şarkıyı.
Ben bayağı demir biriktirdim. Ben olmasam ne yapacaktınız?
Bas şarkıyı. Şarkıyı bas.
Ben iki tane demir buldum.
Şarkıyı bas.
Üç tane demir tamam getir.
İki tane.
Oha iyi balta buldum.
Hayır ölme.
Ne oluyor lan?
Ölme.
Ee, malzemeyi aç. Koy. on dokuz tane oldu. Ana kurtu öldürmüş.
Yes.
Kurtu öldürmüş. Ya
Geliyorum. Yiğit şarkıyı bas.
bizim odunumuz yok.
Benim var o beş tane odunum.
Beş tane mi? Tamam.
Getiriyorum.
Getirme.
Getiriyorum.
Ben onu yapacağım, ben onu yapacağım, onu ben yapacağım, onu ben yapacağım, onu ben yapacağım.
Beyler. Ben şuraya yemek koyuyorum. İsterseniz yiyin.
Ay ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım.
Böyle nam nam yapacağım. Nam. Nam.
Hadi koy.
Neyi?
Şeye koy.
Ay ana ateşe koydum.
Ya ben senin aklına tüküreyim.
O ses ne Yiğit?
Yapacağım onu. Yapacağım, yapacağım. Bana ne, bana ne, bana ne.
Neyi yapacaksın?
Eşya yapımı.
Neyi yapacaksın lan?
Yaptım be.
Zam zana
Lan niye yapıyorsun? Odunumuzu niye harcıyorum ben? Boşuna mı o kadar topluyorum oraya?
Ya zaten bir tane bile yoktu ki içinde.
Ben ben harcıyorum ya.
Ee, beş tane odun getirin.
Yatak yapıyorum.
Beş tane odun.
Yatak yapacağım.
Yatak yapamazsın ki.
Beş tane odun getir.
Ki.
Yaptım. Kendi yatağım var.
Beş tane odun. Beş tane odun.
Kendime yatak yaptım.
Ya kendi yatağına yatak yaptım diyor.
Kendi yatağımı yaptım.
Şu bu arada bunlar alın ne? Bu iyi.
Kendi yatağımı yaptım. Bana ne? Kendi yapa yatağınızı yapın.
Mantar. Hala.
Arkadaşlar beş tane odun gerekiyor. Aha burada altı tane odun
Bak.
Aa bak koydum.
varmış lan.
Hala yapmış lan.
Kanki ben şöyle...
Size ne yapıyor? Kendim ya.
Nasıl yapıyoruz ya?
Ne?
Dondurucu tamam. Bir tane. Pili.
Ben e, ben tavşan şey yapıyorum. Havuç. Bana havuç getirin.
Bu dondurucu inşa etti ne lan?
Tamam.
Oğlum dondurucu ne işe yarıyor?
Dondurucu yapmış.
Ben yaptım.
Dondurucu yemekler yemeklerin şey eskimesini şey yapıyor.
Tamam.
Bir güneş kaldırıyor. Lan siz ne yaptınız?
Lan Anıl sen ne yaptın?
Heh, tamam yetti.
Tamam ne yaptın?
Benim bir tane bal
Oğlum anın her şeyi harcamış lan.
Harcadım ne var? Bir tane kaldı.
Buna bal.
bal. Şimdi adını değiştireceğim. Adını Z Zeka koyacağım.
Balık. Balık.
Zek Zekacan. Z
Tamam
Hayvan mı evi?
K
güneş nerede? Neye gideceğim ben? Ne? Ne?
Can.
Acıktım. Açıktım.
Gönder gitsin. Zekacan.
Açtım ben.
Aha adı
Açtım.
Ne hayvan evi?
Zekacan oldu.
Açlıktan ölüyorum.
Aa
Açlıktan ölüyorum. Bana havuç ver. Havuç. Havuç. Papuç.
gel.
Papuç istiyorum.
Ya yemek yesene bize ne?
Bana ne papuç istiyorum ben. Papuç. Havuç. Papuç.
Gel tavşan, seni
Lan ye o
Papuç mudur?
otuşturacağım.
zaman.
Havuç mudur? Nedir ya?
Otur.
Mağazaya.
Lan yesene.
Mağazaya. Sen de mağazaya. Bir sürü
Can sadece senin özel yok bak benim de var. Lan lan düştü. Lan.
size bir sürü şey getiriyorum.
Işınlanıyor, sen uzaklaşınca ışınlanıyor.
Benim yemeklerime dokunayım demeyin.
Çocuk doğmadan öldü. Bu nasıl bir fantezi?
Işınlanınca uzaklaşıyor.
Bak. Mağazaya kadar. Yeme.
Bir tane yiyeceğim.
Ye lan.
<laughs>
Oğlum madem açsın yesene.
Oh yedim.
Burada bir sürü yemek var.
Arkadaşlar e, tavşan tuzağını kendimize yakalandırabiliyoruz. Bak şimdi tavşan, ben tavşanım.
Ya seni öldüremiyor.
Beyler bir dakikamız kaldı. Bir dakikamız.
B.
Niye bir dakika kaldı?
Şöyle lan.
Ne?
E, gece olmasın diyor.
Aa ne ara şey yaptınız lan?
Nereden biliyorsun sen?
E, sa- saat şey yapmış. Saat. Ne ara saat yap?
Ben yaptım. Pusula o, pusula.
Ben yaptım.
Ya?
Aa, köşede yazıyor, sen kör müsün?
Ne?
Lan, lan ne oluyor?
Lan.
Ne oluyor lan?
Yok.
Böyle ben çiftlik arsa yapacağım. Saat
Yapma.
Aa, on tane.
Gel lan, ben seni kurt gebertmez miyim oğlum? Kurt evcilleştireceğim.
Hop hop. Evcilleştiremezsin çünkü evcilleştirmen için evcilleştirmen gerekiyor.
Al acıkmışsındır.
Ne?
Al acıkmışsındır.
Yok, ben acıkmadım.
Ye şunu.
Ben acıkmadım.
Ben kurt öldürüyorum.
Ben sen ye.
Ben şey...
Ben acıktım ya da. Ye.
Yok, ben seni istemiyorum. Seni de istemiyorum.
Ben açım.
Ben şimdi kurt evcilleştireceğim.
Ben de kurt evcilleştireceğim.
Küçük. Kalp.
Nerede?
Aha kork kork.
Kaç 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 koş koş koş. Koşmaya da acıkırım.
Lan sizin eski el feneriniz yok mu?
Benim var.
Eski
Şunu.
Benim var.
doğru lan, benim var. Gel seni koruyayım. Gel.
İki tane bit biftek bift tikitek tikitek.
Lan. Kabarcıklı.
Burada bekle. Gel pis pis pis.
Akşam ben uyuyacağım. Görüşürüz. Nasıl uyuyor?
Aç mısın? Yok o uyumuyor ki. O sadece gece hızlı geçiriyor.
He tamam. Şimdi ben ne yapacağım?
Ben kurt evcilleştiriyorum. Bir tane, bana bir tane biftek getirin.
Getiriyorum. Neredesin?
Beyler aç olan yesin bunları. Ben bir şey topluyorum.
Neredesin?
Kaliteden baksana, sen delirdin mi?
Buradan harita. Oha.
Gel buraya.
Oha oğlum.
Oh! Gök yan, yanıyor.
Geliyorum.
Koş koş.
Oğlum
Ölüyorum. Anıl ölüyorum.
Geldim geldim. Geldim.
Anıl şu kurtu öldür. Arkandaki kurtu öldür.
Geliyorum, kaç sen kaç.
Tam kurtu <gasps> öldüm. Canlandır beni.
Bekle seni alacağım. Aldım seni.
Tamam götürün beni şeye.
Nasıl öldü?
E, kurt beni öldürdü. Kurt öldüm. Götürün.
Su çıkmış. Alalım bari.
Ya Allah kahretmesin.
Al. Bandaj olan var mı canım?
Can işli bir de.
Ama burada sandık vardır. Belki sandıktan çıkar.
İnşallah çıkar.
Çıktı mı?
Beni yat.
Bakayım. Ya iyi çuval çıktı Allah aşkına.
Bana yat.
Ben de iyi çuval var sizde.
Bana ver bana.
Bana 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 bana.
Bana ver.
Ben ölüyüm, bana.
Al.
Teşekkürler.
Aha aldım.
Seni alayım.
Ne aldım.
Seni aşındım.
Mesela artık her yerine çarptım.
Al.
Ne?
İyi çuvalım var. Ağlama Can, ağlama. Hadi oyna.
Kanki şuna bir şey de. Aha. Akşam abi keşke hayatta
Bana ne?
Beyler bu gece ateşimize bir şey yaklaşıyor.
olsaydın. Bir şey.
Ne yaklaşıyor?
Yaklaştığı şey. Ama orada el fenerleri var.
Şey,
Tamam. Seni baş yatıracağım seni.
Beni yatır yatır. Burada oyunda mezar vardı. Mezara koy beni.
beyler bu arada Can öldü diye şey çıkma.
Ne?
Ay ama çıkma. Ya Telefon iki saattir kapanıyor, yardım edin.
Bana ne?
Ama yatağa, beni yatağa koy.
Hile kullandığın için olabilir mi? Gelsene lan cam.
Abi lan sen oğlum abi de bırak lan bir şey abi ne yapıyor?
Ölü. Ölü.
Benim.
Abin acıkmıştır şimdi.
Yok onu yatırdım ben.
Yatış şeklime bak ya.
Abin acıkmıştır abi.
Ya. Ya.
Acıktın mı?
Bana iyi balta lazım.
Acıktım acıktım he acıktım.
İyi balta.
Acıktın.
Gidip şey arayın. Hadi ben size saati söyleyeceğim. Siz gidip şey arayın.
İyi balta. Saat kaç?
Saati ne yapacaksın? Saat on yedi elli yedi.
Saat bir. Bir.
Kanki.
Beyler bana benim telefona bir şeyler oluyor. Ya ya bir şey oluyor.
Hile
Bir şey oluyor.
Tamam ge
kullanıyor.
Yardım et.
Tamam getir bana şeyi.
Hamsi.
Hapis koydum tavaya. Başladı oynamaya.
Ne oldu lan?
Kanki.
Az önce uçtu.
Yiğit.
He.
Bana getir, bana şey şey bul bana.
He.
Ne bu?
Ne?
Sence?
Sence?
Ya ben sandık açıyorum.
Tamam inşallah çıkar. Kanki ben sizi izleyemiyor muyum?
Ben kaç.
Ah be tavşanım da şurada duruyor yanımda.
Aa kulaklık çıktı arkadaşlar.
Nerede lan? Kulaklık yalan.
Aha tüfek çıktı.
Git ya. Gel.
Vallahi tüfek çıktı.
Gel göster.
Yiyorsa göster lan.
Bana göster bana bana.
Balıkçının oraya gel.
Lan.
Ee.
Lan kulaklığım düştü, kulaklığım yok. He buradaymış.
Ya.
Kulaklığı yere... Ama yapma şu sesi.
Abi şurada balık varmış.
Hadi beni canlandırın.
Yakalıyorum.
Beni akşam olmadan canlandır. otuz bir, otuz, yirmi dokuz.
Lan oğlum.
Çektim balık.
Beyler benim telefona bir şeyler oluyor, yardım edin.
Dur videodan sonra hallederiz.
Seni ben şu
Lan Anıl.
Görüntü.
Ha.
Birazdan telefona çıkma ama.
E, ateşi savunun sizi.
Bu gece saldırıya uğrayacaksın. Aha.
Ana.
Aha.
Saat. Ana. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç ve ben çok
beş, dört, üç, iki.
Ya beyler yardım edin.
uzaktayım. Çok uzaktayım ben.
Ya abi biz git ya. Görüyorum seni. Kör değilim. Kör değilim.
Ben koruyucuyu çık.
Ana.
Beyler.
Ekranda ölü varken.
Atla.
Gelin şunları öldürün.
Ana geldi bizim adamlar ya. Nerede onlar? Oo canavar. Canavar var ya şunu. El feneri bir tutarım geberirsin. Anne.
Yiğit hemen gel. Yiğit hemen gel.
Yiğit.
Yiğit he, hepsi onun peşine takıldı şu anda. <laughs> Ateşe götür. Ateşte yanıyorlar.
Yanıyorlar.
İnşallah. Yanıyorlar mıymış?
Yanıyorlar. Yanıyorlar. Ah. Yardım et. Öldüm. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayatta kalmaya çalıştık.
Bizde değil. Git.
Hepimiz öldük.
Ya bizde değil.
Ve görüşürüz.